Peki, tam öğrenme modeli. Değerli arkadaşlar, tam öğrenme modeli Bloom'a ait bir model. Benjamin Bloom. Tam öğrenme modeli bir okul öğrenme modelidir. Okul öğrenme modeli. Kıymetli arkadaşlar, aynı zamanda bir grupla öğretim modelidir. Grupla öğretim modelidir diyoruz. Tam öğrenme modelinde okuldan, gruptan kasıt kıymetli arkadaşlar sınıf. Şu an bizim yaptığımız iş de yine grupla öğretim sayılır. Okul öğrenme modeli, grupla öğretim modeli. Tam öğrenme modeli bireysel farklılıklara, bireysel farklılıklara duyarlı değildir. Bireysel farklılıklara duyarlı değildir. Ve tam öğrenme modelinde kıymetli arkadaşlar dersler ünite ünite işlenir. Ünite ünite işlenir. Bir ünite bitmeden diğer üniteye geçilmez. Bir ünite bitmeden, bir ünite bitmeden diğer üniteye geçilmez diyoruz. Diğer üniteye geçilmez. Tam öğrenme modelinde bilmenizi istediğim önemli noktalardan biri bireysel farklılıklara duyarlı değil ve dersler kıymetli arkadaşlar ünite ünite işlenir. Bunları unutmayın. Tam öğrenme modelinde herkes öğrenebilir fikrinden hareket edilir. Herkes öğrenebilir. Diyor ki Bloom, gerekli zaman, mekan, imkan ve olanaklar sağlandığında her öğrenci öğrenebilir. Herkes öğrenebilir. Hatta öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır diyor. Çünkü Bloom'un bahsettiği öğretmen gerçekten mükemmel bir öğretmen. Çok iyi bir öğretmen. Yani şimdi birazdan bu özellikleri saydığım zaman nasıl bir öğretmenden bahsettiğini, nasıl bir öğretmen anlayışından bahsettiğini siz de net olarak göreceksiniz. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Diyor ki Bloom, gerekli zaman, mekan, imkan ve olanaklar sağlandığında her öğrenci öğrenebilir. Gerekli zaman, mekan, imkan ve olanaklar sağlandığında herkes öğrenebilir. Ama bu imkan ve olanakları sınıfın tamamı için sağlıyorsunuz. Diyelim ki öğretmen sınıftaki bütün öğrenciler için, çünkü grupla öğretim yapıyorsunuz, dolayısıyla gruptaki tüm öğrenciler için gerekli zaman, mekan, imkan ve olanakları sağladı. Ondan sonra Bismillah deyip derse başlıyor. Ama dersi işlemeden önce, bak çok dikkat etmenizi istediğim noktalardan biridir. İmkan olanakları sağladı. Herkes öğrenebilir fikrinden hareket ediyor. Derse geçti. Dersi işlemeden önce, dikkat, yıldız koyuyorum, önemli anahtar noktalardan biridir. Diyor ki, öğretmen ön test dediğimiz giriş testini uyguluyor. Bu giriş testiyle bütün öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyesini ortaya çıkarıyor.
Ön test uygula, hazır bulunuşluk seviyesini ortaya çıkar. Hazır bulunuşluk seviyesi düşük olan öğrenciler varsa, hazır bulunuşluk seviyesi düşük olan öğrenciler varsa ne yapıyor bu öğrencilere? Ön koşul bilgileri veriyor. Ön koşul bilgiler verdikten sonra ön koşul bilgiler üzerinden bütün öğrencilerin hazır bulunuşluluk seviyesini ne yapıyor? Eşitliyor. Dikkat! Dersin girişinde, ünitenin başında ne yaptı öğretmen? Bütün öğrencilerin seviyesini, e, hazır bulunuşluk seviyesini eşitledi arkadaşlar. Burası bizim için son derece önemli. Ondan sonra derse başlıyor. Dersini işlerken tüm yöntem ve teknikleri kullanıyor. Tüm yöntem ve teknikleri kullanabilecek mesleki beceriye sahip. Tüm yöntem ve teknikleri kullanabiliyor. Tüm hedef alanlarından davranış kazandırıyor. Tüm hedef alanlarından davranış kazandırır. Evet, tüm yöntem ve teknikleri kullanabilecek, tüm hedef alanlarından davranış kazandırabilecek mesleki yeterlilikte olan bir öğretmen. Dikkat! Özellikle öğrenen değil, öğrenemeyen öğrenciler üzerinde duruyor. Öğrenemeyen öğrenciler üzerinde durur. Ve değerli arkadaşlar, özellikle değiştirilemez değil, değiştirilebilir davranışlar üzerinde duruyor. Özellikle değiştirilebilir davranışlar üzerinde duruyor. Ve dersini işlerken kıymetli arkadaşlar, dersini işlerken öğrencilerine pekiştireç veriyor, ipucu veriyor, dönüt veriyor. Pekiştireç, ipucu, dönüt vererek, bak dikkat edin, pekiştireç, ipucu, dönüt verirseniz ne olur? Öğrenci öğretim sürecinde aktif olur. Buna etkin katılım diyoruz. Öğrenci öğretim sürecinde etkin bir şekilde derse katıyor. Buna değerli arkadaşlar ne diyorduk? Kodladığımızda pide diyoruz. Ve aynı zamanda biz bu dördüne, bak unutmanızı istemiyorum, öğretim hizmetleri niteliği diyoruz. Öğretim hizmetleri niteliği. Ö S Y M şu ana kadar bunlardan çok soru sordu. Ve soru sorarken de değerli arkadaşlar direkt bu başlığı verir. Öğretim hizmetleri niteliğiyle ilgilidir, değildir ya da öğretim hizmetleri niteliğinden ipucuyla alakalıdır, değildir. Şimdi öğretim hizmetleri niteliğinin bu dört olduğunu bilmezseniz eğer soruyu anlamakta zorlanabilirsiniz. Pekiştireç veriyor, ipucu veriyor, dönüt veriyor, etkin katılım sağlıyor. Dersini bu şekilde işledikten sonra dikkat, yıldız koyuyorum, ünitenin sonuna geliyor.
Ünitenin sonunda değerli arkadaşlar formatif test uyguluyor. Formatif test düzey e, seviye belirleme dayalı bir test değil biliyorsunuz. Biçimlendirme ve izleme dayalı bir testtir. Ünite sonlarında kullanılır. Formatif testi kullanarak ne yapıyor burada? Öğrencilerin öğrenme seviyesini ortaya koyuyor. Öğrenme seviyesini ortaya koyuyor ve öğrenme seviyesi düşük olan öğrenciler varsa bunlara ne yapıyor? Ek öğrenme yapıyor. Ve ek öğrenme üzerinden formatif test uygula, çocukların öğrenme seviyesini ortaya çıkar, öğrenme seviyesi düşük olanlara ek öğrenme yap ve bunun sonucunda öğrencilerin öğrenme seviyesini eşitle. Şimdi şuraya dikkat edin. Ünitenin başında öğrencileri eşitliyorsunuz. Neyini eşitliyorsunuz? Hazır bulunuşluk seviyesini. Ünitenin sonunda eşitliyorsunuz. Neyi eşitliyorsunuz? Öğrenme seviyesini. Ve öğrenme seviyesi düşük olan öğrencilere ek öğrenme yapıyor, eşitliyor. Eşitledikten sonra değerli arkadaşlar son test dediğimiz sumatif testi uyguluyor ve eğer sumatif test sonucunda sınıf ortalaması yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasındaysa tamam diyor. Birinci ünite bitti. İkinci üniteye geçiyor. Ve ikinci üniteyi de değerli arkadaşlar aynı şekilde işliyor. Mesele bu. Tam öğrenme modelinde iki önemli nokta var. Ön test ve artı formatif, sumatif değerlendirme. Şimdi baştan bir daha alalım. Bir okul öğrenme modeli, bir grupla öğretim modeli, bireysel farklılıklara duyarlı değil. Peki neden bireysel farklılıklara duyarlı değil? Çünkü ünitenin başında bütün öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyesini ne yapıyorsun? Eşitliyorsun. Bütün öğrenciler aynı seviyede. Yani geride ya da ileride olan öğrenci yok. Bütün öğrencilerin seviyesi olunca, eşit olunca da ne yapıyorsunuz? Bireysel farklılıkları ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Derslerini ünite ünite işliyor öğretmen. Bir ünite bitmeden bir diğer üniteye geçemiyor. Bunun sebebi şu, mevcut üniteyi öğrenciler yüzde yetmiş yüzde doksan oranında öğrenmeden siz bir sonraki üniteye geçemiyorsunuz. Ancak o üniteyi öğrencilerin tamamı yüzde yetmiş yüzde doksan civarında öğrendikten sonra bir sonraki üniteye geçebiliyorsunuz. Gerekli zaman, mekan, imkan ve olanakları sağlayarak herkes öğrenebilir fikrinden hareket ederek derse geçiyor. Ama dersi işlemeden önce ön test, giriş testi dediğimiz testi uyguluyor. Öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyesini ortaya çıkarıyor. Hazır bulunuşluk seviyesi düşük olanlara ne yapıyor? Ön koşul bilgi veriyor. Bak dikkat edin buraya. Ön koşul bilgi. Burada ne yapıyor? Ek öğrenme yapıyor. Aradaki farkı görün. Ön koşul bilgileri vererek bütün öğrencilerin seviyesini eşitliyor. Ondan sonra derse geçiyor. Dikkat edin.
Bütün yöntem ve teknikleri kullanabilecek mesleki yeterlilikte. Bütün hedef alanlarından davranış kazandırabilecek mesleki yeterlilikte. Dersinde özellikle öğrenemeyen öğrencilerle ilgileniyor. Böyle bir öğretmen var mı? Ne kadar becerikli, ne kadar başarılı. O yüzden Bloom diyor, öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır diyor. Biz derslerimizde ne yaparız? Öğrenen öğrencileri ön tarafa alırız, onlarla ders işleriz, öğrenemeyeni arkaya alırız, Allah'a emanet ederiz. Ders öndekilerle işliyoruz. Hangi öğretmen dersinde öğrenemeyen öğrenciyle ilgilenir? Ben görmedim. Özellikle değiştirilemez değil, değiştirilebilir davranışlar üzerinde duruyor. Değiştirilemez davranışlar Bloom'da şunlar. Diyor ki Bloom, siz öğrencinin zekasını değiştiremezsiniz. Yeteneklerini de değiştiremezsiniz. Kişilik özelliklerini de değiştiremezsiniz. Ailenin sosyoekonomik düzeyini de değiştiremezsiniz. O zaman bunlarla oynamayın. Bunlar zaman kaybettirir diyor. Neyi değiştirebilirsiniz? İki başlık altında topladım. Eğitim durumları, hazır bulunuşluluk. Eğitim durumlarını değiştirebilirsiniz. Yani yöntemini değiştir, stratejini değiştir, materyallerini değiştir, kullandığın zamanı değiştir. Öğrencilerin hazır bulunuşunu değiştirebilirsiniz. İlgilerini değiştirebilirsiniz, ihtiyaç hissetmesini sağlayabilirsiniz, olumlu tutumlar oluşturabilirsiniz, istek duymasını sağlayabilirsiniz. O zaman değiştirilebilir davranışlar, eğitim durumları ve hazır bulunuşluk. Bunları değiştiriyor öğretmen. Bunlarla oynayarak öğrencinin öğrenmesini sağlıyor. Dersini işlerken pekiştireç veriyor, ipucu veriyor, çocuklara dönüt veriyor. Onları eğitim öğretim sürecinde aktif kılıyor. Yani hakikaten ben anlatırken yoruldum. Adam bütün bu işleri yaparken nasıl yorulmuyor bilmiyorum. Bu Bloom'un bahsettiği öğretmen tipi. Ondan sonra ünitenin sonuna geliyor, formatif değerlendirme yapıyor. Formatif değerlendirme sonucunda öğrencilerin seviyesini, öğrenme seviyesini ortaya çıkarıyor. Eğer öğrenme seviyesi düşük olan varsa, yani geride kalan öğrenci varsa bu öğrencilere ek öğrenme yapıyor. Ek öğrenmenin sonucunda yine hepsini eşitliyor. Ondan sonra son test dediğimiz summatif test uyguluyor. Bu testte çocukların ortalamasını alıyor. Eğer ortalama yüzde yetmiş yüzde doksan arasındaysa tamam, elhamdülillah diyor, ikinci üniteye geçiyor. İkinci üniteyi o şekilde aynı baştan böyle olduğu gibi işliyor. Ve eğer yüzde yetmiş yüzde doksan yakalanmadıysa zaten tekrar gerekirse üniteyi baştan işler, ikinci üniteye geçirmiyor. Dolayısıyla dersler ünite ünite işleniyor ve bir ünite bitmeden diğer üniteye geçilmiyor. Bak dikkat edin. Programlı öğretim modeli, Frederick Skinner'ın modelinde dersler nasıl işlenir? Konu konu. Burada nasıl işleniyor? Ünite ünite. Biz konu konu dersler işlendiğinde buna küçük adımlar diyoruz. Burada ne var? Büyük adımlar. Büyük adımdan kasıt ne? Ünite ünite. Küçük adımdan kasıt ne? Konu konu. Ve programlı öğretimde Her konunun sonunda öğretmen ne yapar? Pekiştireç ve dönüt yapar. Eğer öğrenci pekiştireç ve dönüt alamazsa bir sonraki adıma, bir sonraki konuya geçemez. Burada ünite sonunda pekiştireç ve dönüt yok. Yani öğrenci pekiştireç ve dönüt almadığında bir sonraki üniteye geçilmez şeklinde bir ibare yok. Burada diyor ki o üniteyi öğrenciler yüzde yetmiş, yüzde doksan civarında öğrenmeden diyor sen bir sonraki üniteye geçemezsin diyor. Zaten pekiştireç ve dönütü normal dersini işlerken veriyor. Ünite sonunda değil. Böyle bir şart yok. Programlı öğretimde her adımın sonunda biliyorsunuz öğrenci ne yapar? Dönüt düzeltme var, sorularını çözer, pekiştireç ve dönütünü alır, bir sonraki adıma geçer. Hatırladık mı orayı? Ama burada arkadaşlar pekiştireç ve dönüt ders süreci içinde veriliyor. Ünite sonunda değil. Programlı öğretimle o yüzden ayrışır. Ve bir sonraki üniteye nasıl geçebiliyorsunuz? Bunun tek şartı mutlak başarının yakalanması. Mutlak başarı nedir? yüzde yetmiş, yüzde doksan. Mesele bu. Kıymetli arkadaşlar, bir de tam öğrenme modelinde ek öğrenme faaliyetleri var. Çünkü ünitenin sonuna geldiğinizde formatif değerlendirme yaparsınız. Formatif değerlendirme sonucunda öğrenme seviyesi düşük olan öğrenciler varsa bunlara ek öğrenme yaparsınız. Peki ek öğrenme faaliyetleri nelerdir? Şuraya kısaca yazmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, ek öğrenme faaliyetleri, bireysel öğretim tekniklerini hatırlıyor muyuz? Programlı öğretim, bilgisayar destekli öğretim, Keller ve tutor. Keller neydi? Bireyselleştirilmiş öğretim. Onların dördü, bu bireysel öğretim tekniklerinin dördü de ek öğretim faaliyetidir. Yani öğretmen programlı öğretim yapabilir, öğretmen bilgisayar destekli öğretim yapabilir, öğretmen bireyselleştirilmiş öğretim. Bireyselleştirilmiş öğretim diyoruz. Hatta kaynaklarda şöyle geçer. Küçük grupla öğretim. Küçük grupla öğretim diye geçer. İşte bu küçük grupla öğretim değerli arkadaşlar bireyselleştirilmiş öğretim. Yani Keller planı. Bunu yapabiliyor. Hocam küçük grup deyince o zaman işbirliği var mı burada ek öğretim faaliyetlerinde? Hayır. Kesinlikle işbirliği yok. İşbirliği bir ek öğretim faaliyeti değil. Ama küçük grup dedik. Buradaki küçük gruptan kasıt ne değerli arkadaşlar? Heterojen gruplar değil, homojen gruplar. Peki homojen grup anlayışı nerede vardı? Keller'de var. Homojen gruplar nasıl gruplardır? Öğrencilerin hepsi ya tembeldir ya da çalışkandır. Ama bizimkilerin hepsi nasıl? Tembel. Niye? Çünkü öğrenme eksiği olan öğrenciler. E dolayısıyla kim kime yardım edecek, kim kimin işbirliği kuracak? Hepsinin tembel olduğunu düşündüğünüzde grup biçimi nasıl bir grup biçimi oluyor? Homojen. Bir de bunun dışında değerli arkadaşlar tutor destekli öğretim.
Tutor destekli öğretim. Diyor ki Bloom, hiçbir şekilde diyor akran öğretimi yok. Aynı sınıfta bulunan öğrenciler birbirlerine yardım edemezler diyor. Ancak diyor üst sınıftaki öğrenciler alt sınıftaki öğrencilere yardımcı olur. E üst sınıftaki öğrenci alt sınıftaki öğrenciye yardımcı oluyorsa bu nedir? Tutor. O zaman şunu unutmayalım. Sorularda da hep karşımıza çıkıyor. Bir, İşbirlikçi öğretim bir ek öğretim faaliyeti değildir. Akran öğretimi bir ek öğretim faaliyeti değildir. Genelde soru tarzı şöyle. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi tam öğrenme modeline göre ya da Bloom'a göre bir ek öğretim faaliyeti değildir diyor. İşbirliği yok, akran öğretimi yok. Peki ne var? Program öğretim, bilgisayar destekli öğretim, bireyselleştirilmiş öğretim ve tutor destekli öğretim. Bir de bunun dışında değerli arkadaşlar ödev var. Ödev. Okulda ödev, okul dışında ödev. Ödevin tanımını yaparken hatırlarsanız şunu söyledim. Ödev, sınıf dışında yapılan bir ek öğretim faaliyetidir demiştik. Hatırladınız mı? Sınıf dışında yapılan bir ek öğretim faaliyeti. Demek ki ödev de buna giriyor. Eğitsel oyun ya da akademik oyun diyebilirsiniz. Artı değerli arkadaşlar yardımcı kaynakla, yardımcı kaynak ile öğretim, yardımcı bir kaynak kullanabilirsiniz. Eğer öğrenci ders kitabından anlamıyorsa bir ansiklopedi kullanırsın, bir dergi kullanırsın, herhangi bir dershanenin kılavuz kitabını kullanabilirsiniz. Dolayısıyla yardımcı bir kaynakla da öğretebilirsin. Evet, program öğretim, bilgisayar destekli öğretim, bireyselleştirilmiş öğretim, tutor destekli öğretim, ödev, eğitsel oyun, yardımcı kaynak ile öğretim ve son olarak değerli arkadaşlar tekrar öğretim diyoruz. Bunların hepsi ek öğretim faaliyetidir. Tekrar öğretim. Eğer ünitenin değerli arkadaşlar son değerlendirme yaptınız, yüzde yetmiş yüzde doksan oranını yakalamadıysa öğretmen ve sınıfın neredeyse yarısı, yarısından fazlası o üniteyi anlamadıysa öğretmen, bakın şu çok önemli, yöntemini ya da tekniğini değiştirir, bütün sınıfa konuyu tekrar işler. Tekrar öğretim dediği bu. Ama öğrencilerin tamamına yakını ve de yarısı ya da yarısından fazlası o üniteyi anlamamış olmalı. Ve bir ikinci önemli şart, öğretmen dersi kullandığı yöntem tekniği değiştirecek. Yöntem tekniğini değiştirdikten sonra tüm sınıfa konuyu tekrar anlatacak. O zaman baştan bir daha alalım. bir. Programlı öğretim. iki. Bilgisayar destekli öğretim. üç. Bireyselleştirilmiş öğretim. dört. Tutor destekli öğretim. dört tanesi cebimizde. Zaten biz bunlara bireysel öğretim teknikleri diyoruz. Bir de ödev bir sınıf dışı ek öğretim faaliyetidir. beş. O da bir ek öğretim faaliyeti. altı. Eğitsel oyunu zaten biliyoruz. Yine bir ek öğretim faaliyeti. yedi. Yardımcı kaynaklı öğretim.
Yardımcı bir kitap bulabilirsiniz. Dergi olur, bir gazete bile olabilir. Ve sekiz, eğer öğrencilerin çoğu konuyu anlamadıysa yöntem ve tekniğinizi değiştirerek tekrar öğretim yapabilirsiniz. İşte değerli arkadaşlar, bütün bunlar tam öğrenme modelinin kullanıldığı ek öğretim faaliyetleri. İşte eğer bir öğretmen <clears throat> bütün bunları yapıyorsa gerçekten çok başarılı bir öğretmen kabul ediliyor. O yüzden müdür diyor ki öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır diyor. Evet, burada değerli arkadaşlar modelimizi tamamlıyoruz. Ama şunu unutmayın, değiştirilemez davranışlar. Bir daha söylüyorum. Diyor ki siz öğrencinin zekasını değiştiremezsiniz. Yeteneklerini de değiştiremezsiniz. Çünkü yetenek de doğuştan geliyor. Kişilik özelliklerini de değiştiremezsiniz. Neden? Çünkü kişilik de doğuştan gelir. Özellikle kalıtım mizaç. Ailesinin sosyoekonomik düzeyini de değiştiremezsiniz. Öğretmen bunlarla uğraşmasın diyor. Fakat iki başlıkta topladım. İki başlıkta eğitim durumları ve hazır bulunuşluk. Bunlar değiştirilebilir davranışlardır. Öğretmen gerek eğitim durumlarıyla oynayarak, neydi eğitim durumları? Strateji, yöntem, teknik, materyal, zaman ve pide. Pide neydi? P pekiştireç, I ipucu, D dönün, E etkin katılım. Bunlarla oynayabilir diyor. Biz pideye ne diyorduk? Öğretim hizmetleri niteliği diyoruz. Bunu da unutmayın. Artı hazır bulunuşluk. Çocukların ilgi, ihtiyaç, istek, merak, tutum ve motivasyon gücüyle oynayabilirsiniz. Bunlar değiştirilebilir davranışlardır. Bunlarla oynayarak öğrencinin öğrenmesini sağlayabilirsiniz diyor. Peki niye değerli arkadaşlar öğretmen gerektiğinde tüm yöntem ve teknikleri kullanmalı? Neden öğretmen gerektiğinde tüm hedef alanlarından davranış kazandırmalı? Niye öğretmen bu kadar çaba harcıyor? Neden bir ünite yüzde yetmiş, yüzde doksan civarında bitmeden bir sonraki üniteye geçilmiyor? Çünkü sizin gayeniz, amacınız ne? Tam öğretimi gerçekleştirmek. Mesele bu. Peki, teşekkürler. <clears throat>